Hezârân per açıb reng ü ziyadan, Üful etmiş güneş sahn-i semâdan, Şebistân-i elem hâlî sadâdan, Gönül pür-girye hâl-i inzivadan. Bu demdir tab'ımın devr-i melali, Sever zulmetle gönlüm hasb-i hâli, Sadalar duymamın var ihtimâli, Karanlıklarda a'mâk-i hafâdan. İlâhî-meşrebim vahdet-perestim, Şerâb-ı cilve-i hayretle mestim. O sagardir ki zînet-sâz-ı destim, Dolar hum-hâne-i Âl-i Abadan. Uzaktan yalvarıp ebr-i bahâra, Derim: gel şöyle meylet bir kenara. Hüseyn'inden haber ver kalb-i zâra, Eğer geçdinse deşt-i Kerbelâdan. Ne beklersin kılıp, ey bâd-ı şebhîz, Demâdem turra-i ezhârı tehzîz, Getir, lutfeyle bir bûy-i dil-âvîz, Meşâm-i câna kalb-i Murtazâdan. Ne mümkin sevmemek Samih Hüseyni, Kabûl eyler mi insan öyle şeyni? Resûl-i Kibriya'nın nûr-i ayni, Muazzezdir benimçün enbiyadan. Samih Rifat.